Kırmızı Koltuk'tan herkese merhaba. Finch. Apple TV'ye yakın zamanda çıkmış bir Tom Hanks filmi. Tom Hanks'ten kötü film çıkmaz. Bunu her zaman söylerim. Daha önceki Tom Hanks'li film incelemelerimde de söyledim. Kötü film çıkmaz. Bu film müthiş bir film değil ama kötü bir film değil. Ortalamanın da üstünde bir film. Post apokaliptik dünyada geçen bir mevzu. Bizim Tom Hanks'in tek başına oyunculuğunu sergilediği bir adet film. Yani gelecekte işte kum fırtınaları bilmem ne, işte güneş, radyasyon yakıyor falan, öyle pislik bir ortamda Tom Hanks'in bir tane robot, bir tane de küçük robot ve bir tane köpekle çıkmış olduğu yolculuğu anlatan bir film. Güzel film, durağan film. Yani tek kişilik bir film, tek kişiyi izliyoruz film boyunca. Bir robotu eğitmesi, ne bileyim robotla olan ilişkileri, işte köpeği ona emanet etmek istemesi kendisi. Çünkü film boyunca, film başından itibaren spoiler değil, bağırıyor yani ölecek bu adam diye bağırıyor yani. Hasta masta falan filan ama çok sevdiği köpeği var. Robotu da onun için yapmış. Yani ben gittikten sonra köpeğe robot baksın modunda. Yani güzel bir konuya sahip. Bir tane falan güzel bir flashback vardı içerisinde, işte köpeği nasıl bulduğu falan üzerine. Çok önemli spoilerlar değil bunlar ya. Zaten çok uçan kaçan bir mevzu, bir şeyler olmuyor yani. Ve bu gelecekteki bu post apokaliptik dünyada bu adam tek başına hayatta kaldığı için değil, tercih olduğu için tek başına. Çünkü tehlike insanlar olmuş artık. Yani insanlardan korkuyoruz filmde ve tek başımıza yolculuk yapmaya çalışıyoruz. İşte doğal hortumlardan mortumlardan uzakta durmaya çalışıyoruz. Bu şekilde köpek ve robot ve Tom Hanks babanın maceraları. Tom Hanks'ten kötü film çıkmaz. Bunu da izlerseniz pişman olmayacağınıza eminim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.